Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle beraberim. Yepyeni bir haftada yine bir sohbet serisinde ne soracaklarını bilmeden heyecanla sorularını bekliyorum. Tabii hatırlatmamı yapmadan soruya geçmeyeceğim. Abone değilseniz henüz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Evet, geçtim soruya heyecanla.
Merhaba.
Merhaba.
Biraz öfke üzerine konuşalım mı bugün?
Öfke üzerine konuşalım.
İşte öfke kontrol edilebilir bir şey midir? Yoksa o mu bizi kontrol edebilir bir şeydir? Öfkeyi yaratımda kullanabilir miyiz? Yoksa öfke yaratımlarımızın önünde mi durur?
Netleşmek için soruyorum çünkü enerjisi netleşmedi. Öfke mi konuşmak istiyorsun, kızgınlık mı?
Öfke.
Öfke. Yani kızgınlığın süreçte kalıp bizim içimizi kemiren ve her an bizimle beraber devam eden.
Stabil hale geçmiş hali yani.
Stabil hale geçmiş hali, evet, öfke. <laughs> Netleştik şimdi, güzel oldu. Öfke bir yaratım aracı olarak kullanıldığında hayatımızı tamamen bir yıkım sürecine sokabilir. O nedenle netleşmek istedim. Çünkü kızgınlık anlıktır. Anda, alanda olur ve sizin yaratımınızın o anda tak diye kaynağı olabilir. Sizin için yaratır ve ondan sonra siz o yaratımınızla ne yapacağınıza bakarsınız. Ancak öfke içte bütün kızgınlıkların, kırgınlıkların birikmesi ve bir şekilde nefretle harmanlanmasıyla açığa çıkan şeydir ve öfke keskin sirke gibi kübüne zarardır. Çok net öfke duygusu, öfke bir duygu çünkü. İçte bir şekilde tutulduğunda ki öfke zaten tutulmuş halidir. Yani kızgınlığın, sinirin biraz önce bahsettiğim gibi. O duygu bir müddet sonra içten içe sizi kemirmeye başlar. Ve ilginç bir şekilde sizi nefret, kaygı, endişe, intikam duygularına yönlendirir. Ve bunlar ne yazık ki düşük frekanslar. Yaşamınızı o frekansla yürütmeye çalışmak sizi daha da o düşük frekanslardaki olaylarla karşılaştırır ve her bir hayal kırıklığında, her bir tekrar düşük frekansla yaşadığınız deneyimde öfkenizi biraz daha perçinlersiniz. Çünkü öfke düşük hertzde titreşen bir duygudur.
O zaman öfkeyi kontrol etmekten çok dönüştürmek üzerine çalışmak sanırım daha sağlıklı.
Aynen. Zaten herhangi bir şeyin sonuna, önüne kontrol diye bir şey koyuyorsanız o durumu kontrol etmeye çalışmak, o durumu daha da bastırıp basıncını arttırmanıza sebep olur. Yani bir şeyi kontrol etmek o kadar da hani bu kadar popüler başlık olarak sunulsa da o kadar da iyi bir şey değil. Kontrolden çıkmasından korktuğunuz bir şey er ya da geç kontrolden çıkar. Kontrol etmek yerine öfkenizin kaynağını bulmak ve o öfkenizin kaynağını dönüştürmek. Şu da değil ama O öfkenin kaynağını işte dışarı koyup o olumsuz duyguyu yerine olumlu duyguyu yerleştirmek. Hayır, bu da sizi iki uçta tutar. Yani bir şekilde oradan o uçtan o uca tutar. Er ya da geç diğer uca geri dönersiniz. Kaynağı değiştirmek sizin bu öfke duygusuyla, bu kırgınlık, kızgınlık, o nefretle harmanladığınız bakış açısını komple değiştirmeniz gerekir. Şöyle bir durum var. Sizin hayata hangi alanda öfke duyduğunuzun çok önemi yoktur. Siz işte ekonomiye öfkelisinizdir ya da işte ilişkinize öfkelisinizdir ama hayatınızın bütün alanlarında bu düşük titreşim etki eder. Yani sadece kendi hayatınızın içindeki bir alanda açığa çıkmaz o öfke. Öfkenin kaynağı bir sebebe dayanabilir ama öfkenin yansıması ve öfkenin etkilediği alan ne yazık ki hayatınızın bütün alanları olur. Dolayısıyla o kaynağı bulup onu dönüştürmelisiniz. Mutlaka ortadan kaldırmalısınız.
Bu öfkenin sizin bütün frekansınıza ve hayatınıza yayılmalı dediğin yeri biraz açıklayabilir misin? Orası çünkü bende farklı bir titreşti. Hani şimdiye kadar belki de ilk defa duydum böyle bir şey. Yani öfke sanki hep tek bir yerde, tek bir alanda çalışırmış gibi şimdiye kadar okudum. Şöyle bir geriye gittim. İlk defa böyle bir şey duyuyorum galiba. Öfke aslında bütün hayatınıza yayılmıştır. Bütün hayatınızı yaratan bir frekanstır dediğin yeri. Oraya büyüteç tutabilir miyiz?
Tutarım. Şimdi sen sorarken böyle kafama tık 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 diye önüne geldi ağzıma ama neyi ne kadar bu videoya sığdırabiliriz ya bir de neyi ne kadar bu videonun konusu. Çünkü tamamen frekansla ilgili bir şey bu. Frekansla ilgili videomuz var. Buraya koyayım. Onu izlesinler ama frekansla ilgili belki de birkaç tane daha video çekebiliriz. Çünkü bu frekans konusunu anlamak çok önemli. Şöyle, öfke sizin için sadece bir duygu olabilir. Ama öfke sadece bir duygu değil. Öfke sizin için sadece bir duygu, açığa çıkan bir duygu. Siz onunla başa çıkmaya çalışırsınız ama o duygunun frekansını eğer es geçerseniz hayatınızdaki deneyimlerin nasıl açığa çıktığını bilemezsiniz. Bütün duyguların saniyede titreştikleri bir frekans var, bir sekansları var. O duygular saniyede belli bir titreşimle titreşiyorlar ve bunlar bizim hayatımızı şekillendirmemize sebep oluyor. Çünkü o duyguların sonunda açığa çıkan hisler, o hislerin sonucunda bizim tavırlarımız, davranışlarımız ve bir sürece girmemiz ve o sürecin sonunda da bizim için bir sonuç açığa çıkıyor yaşamlarımızda. Siz kendinizi şöyle bir döngüye sokmuş oluyorsunuz. Sizin için açığa çıkan bir sonucun sürecini ve sonucunu yargılayarak dönüp onun size verdiği hayal kırıklığı, işte kızgınlık hissini öfkeye dönüştürüyorsunuz. Yani duyguyu yaratıyorsunuz. Duygunun titreşimine geçiyorsunuz. Şimdi ne oluyor? Duygunun titreşimine geçtiniz. Bu sefer tekrar bir yolculuk başlıyor. Bu duyguyla açığa çıkan tekrardan bir hayal kırıklığı, kızgınlık, sitem, içe dönüş, yani içe dönüş derken içe kapanma gibi şeyler açığa çıkıyor, hisler açığa çıkıyor ve bu sizi bir sürece sokup yine sizi o frekanstan yarattığınız sonuçlara götürüyor.
Yine açığa çıkan o frekanstan sonuçlar size ne yapıyor? Tekrardan aynı geldiğiniz yoldan geri götürerek öfkenizi perçinliyor. Ve siz ortalama, işte öfkenin tam hatırlamıyorum ama ortalama herhalde 100-120 frekanslarında falandı titreşimi. 100-120 frekansının civarındaki tüm duygularla, hislerle, sonuçlarla hayatınızı yaratıyorsunuz. Yani hiç fark etmiyor hangi alanınızda olursa olsun hayatınızın. Öfke duygusunu açığa çıkarıp o süreci, o frekansı başlattığınız andan itibaren sizin hayatınızın diğer bütün alanlarınızda alacağınız sonuç budur. O yüzden dersiniz bir şey geldi mi üst üste geliyor diyoruz ya. Şimdi evden çıkarken diyelim ki işte kapıyı kapattınız, anahtarı içeride unuttunuz ve geldi. O andaki o titreşim aşağı indiğinizde işte anahtarınızı yere düşürmenize, neredeyse kaza yapmanıza, işe geç kalmanıza, patronunuzdan işte müdürünüzden fırça yemenize, oradan çocuğun okulda bir şey olmasına vesaire falan kadar uzanabiliyor. Ve eve geldiğinizde akşam sanki bütün gün birileri sizi dövmüş gibi oluyor. İşte o frekanstan çıkamayıp bütün gün bütün yaratımlarınızı o frekanstan yapmanıza bağlı bir süreç oluyor. Dolayısıyla öfke eğer oradaki öfke sağaltılmazsa ve tamamen onu yaratan o duygunun, o frekansı değiştirilmezse şayet hayatınız genellikle o civardaki frekanslarla yaratılır.
Evet, gene geldik merkeze. Öfkenin köküne, nüvesine, onu ortadan kaldırıyoruz. Kontrol diye bir şey de kalmıyor.
Evet, ya frekansımızı değiştiriyoruz. Aslında öfkenin nedenini kaldırsanız da frekansınızı değiştirmezseniz başka bir neden bulursunuz kendinize. Başka bir kaynak yaratırsınız. O kaynağı yaratan frekansı değiştirmemiz gerekiyor.
O zaman tam burada senin frekansla ilgili serin de satışa başladı. O da bize çok güzel bir kaynak ve kitap olacak herhalde. <laughs>
Evet, öyle planlarımız var.
O zaman ben birinci ağızdan içinde bulunduğum için kaynak olduğunu biliyorum.
O zaman ben de bilmeyenlere söyleyeyim. <laughs> Sevgili dostlar, frekans serisi tam 10 ses kaydının olduğu bir muazzam bir kaynak <laughs> yapıt oldu bizim için. Tam 10 ay boyunca her ay başka bir frekansın üzerinden geçtik. Bu frekans serisi benim de size sunmaktan çok zevk aldığım ve gerçekten de çok içime sinen bir kaynak oldu. Sadece o seminere katılanlar değil, sizlere de ulaşsın istedik. O nedenle herhangi bir mecradan bize yazarsanız onlara nasıl erişebileceğinizle ilgili bilgiyi alabilirsiniz bizden. Sevgili dostlar, frekans derya deniz bir konu. Frekans değildi gerçi konumuz ama öfke o frekans titreşimindeki en önemli konulardan bir tanesiydi. Dolayısıyla bugün yine frekansa değinmeden geçemedik.
Haftaya yepyeni bir videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Sizler bu süreçte abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu eşle dostla paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Çünkü paylaşıldıkça dünya daha güzel bir yer olabilir. Ve şu sloganımızı söylemeden bitirmek istemiyorum. Academia by Belgin Oturgan olarak bir meselemiz var, bir meselemiz var. Belki sizlerin de meselesi ya da meseli olur bu bizim yolculuğumuz. Haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.